2011 yılının Mehmet Akif Ersoy yılı ilan edilmesi nedeniyle İl Müftülüğü tarafından İstiklal Marşımızın kabul edilişinin 90. yıl dönümü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı düzenlendi.
Bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
BALIKESİR Belediyesi Salih Tozan Toplantı ve Gösteri Merkezi'nde düzenlenen programda İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Yıldırım Camii Kur'an Kursu öğrencileri Milletin Ruhu İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Ersoy isimli piyesi sahneledi. Din görevlisi Mehmet Topu'nun uyarladığı piyeste 30 kursiyer rol aldı. Kur'an kursu öğrencilerinin oynadığı piyeste mecliste kabul edilen İstiklal Marşı'nı milletvekillerinin okuması gerekirken davetlilerin arasında bulunan değişik yaş gruplarından 5'i bayan, 5'i erkek toplam 10 kursiyer yerlerinden sırayla kalkarak yüksek ve coşkulu bir sesle Milli Marşımızın 10 kıtasını da ayrı ayrı okudular. Salondaki davetlilerin önce şaşırdığı, sonra piyesin bir parçası olduğunu anladıkları gösteri büyük alkış topladı.
Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı.
Şu heda fışkıracak toprağı sıksan, şu heda, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Hakkıdır hür yaşamış bayrağının hürriyet, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Kasaplar Camii İmam Hatibi Mehmet Topu'nun sunduğu programın sonunda kursiyerlerle birlikte onları 2 aydır ücretsiz olarak eğiten ve çalışmalarına yardımcı olan BALIKESİR Sanat Merkezi Sanat Yönetmeni Onur Ayan'la Kur'an Kursu Yöneticisi Ahmet Dursun'a ve diğer kursiyerlere kitap ve teşekkür belgeleri verildi.